Arkadaşlar merhaba, ben RÜŞTÜ Hoca. Sıfırdan başlamak mı? Gelin isterseniz satır satır konuşalım. Sıfırdan başlayabilir miyiz? Ne durumdayız? Ne olabilir? Ne yapmak lazım? Gelin püf noktalarla, en önemli taktiklerle yine her zaman gibi karşınızda olalım ama yine sağlam bir rehberlik videosu olsun. Çünkü bunlara çok ihtiyacımız var. Hele ki böyle bir dönemde gerçekçi rehberlik videoları size gerçekten yol aldıracak. Peki hocam, hiç lafı uzatmayalım. Lafı hiç dolandırmayalım. Öncelikle sıfırdan başlayacaksanız, bugün başlıyorum hocam. Bugün itibariyle, bugün ayın 9'u. Bismillah deyip başlayacağım diyorsanız, Türkçe ve edebiyat için asla ama asla konu elemesine ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Bu ne demek? Demek ki diğer derslerde konu elemesi yapmak zorundasınız. Buradan bunu çıkarmak lazım. İşte matematiktir, AYT kısmıdır vesairedir, fiziktir, biyolojidir, kimyadır artık neyse. Sizin tamamen hazırlık seviyenize, hazır bulunuşluk seviyenize göre bazı konularda sayısal derslerde eleme yapmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Sıfırdan başlayacaklar için. Ama Türkçe ve edebiyat için <clears throat> asla konu elemesine gerek yok arkadaşlar. Türkçe için ne zaman konu elemesine gerek olur? Şöyle Şubat'ı falan devirirsin artık, Mart, Nisan, Mayıs 3 ay falan kalmıştır. Ha 3 ayda bitmez mi? Paşa paşa biter ama sınavda sadece Türkçe olmayacağı için ya da sadece edebiyat testi çözmeyeceğimiz için ister istemez diğer derslere ciddi zaman ayıracağımızdan bazı noktalarda arkadaşlar eleme yapmanız gerekebilir. Ama ortalama 2 ay var Türkçeden eleme yapmanız için, yani sıfırdan başlayıp eleme yapmak için. O yüzden şu an başlayacaklar için müjdemiz, Türkçe ve edebiyatta konu çıkarması asla yapmayın arkadaşlar. Zaten Türkçe'de biliyorsunuz paragraf sınavın bel kemiği. Yani paragrafsız sınav olmaz. Ortalama 28-30 soru aralığında paragraf bizi bekliyor. Yani sözcükte ve cümlede anlamını o hani altı çizili vesaire sorularını çıkardığımız zaman 28-30 civarı paragraf sorusu var. Geriye kalan kısımsa dil bilgisi, yani 8-10 soruluk kısımsa dil bilgisi. Orada da konulara şöyle baktığınız zaman en baba mesela sözcüklü yapı çok tehlikelidir, sıkıntılıdır değil mi? Yani gerçekten zaman çalan konulardan bir tanesidir. Onun için bile en fazla şöyle adam akıllı 1-2 haftalık bir süreç yeterli olur. Yazım kuralları. Sık sık okuma yapmalısınız. Göz aşinalığı önemlidir yazım kurallarında. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. Noktalama işaretlerinde zaten 2-3 kural dışında bir şey sormuyorlar. İçiniz rahat olsun. Ses bilgisinde örnekler zaten sınırlı. Yani şöyle bir nokta atışı yaptığımız zaman çok da bizi böyle haftalarca zorlayacak. Vallahi şu bir aydan aşağı bitmez diyeceğimiz bir konu yok arkadaşlar Türkçe'de. Edebiyat zaten tam zamanı arkadaşlar. Yani sık sık konu okuması yapmanın, videoları yüklenmenin zamanı. Yani sıfırdan aldığınızda bile aslında kesinlikle ama kesinlikle konu elemesi yapmamanız gereken bir konu, yapmamanız gereken bir ders. Edebiyatta herhangi bir elemeye gerek yok. Koskoca bir Cumhuriyet dönemi şiiri var. Yazar eser odaklı çalışıldığında halledilebilir. Koskoca bir Cumhuriyet dönemi roman var. Yazar eser odaklı çalıştığınızda çok daha kısa sürede bitebilir. Yani bir anlamda edebiyat dönemlerini yazar eser bazlı çalışırsanız arkadaşlar edebiyatı çok daha seri bitirmeniz mümkün. Ama tekrar ediyorum, konu elemesi ne olursa olsun yapmayın arkadaşlar. Türkçe'ye en baştan sıfırdan başlayabilirsiniz.
Adam akıllı 49 gün kampını biliyorsunuz. Günlük 2-3 videoyla çok daha böyle bir aydan kısa bir sürede çok rahat bitirebilirsiniz. Bunu da lütfen unutmayın arkadaşlar. Her şeyle eksiksiz. Tamam, içiniz çok rahat olsun. Ha, sıfırdan başlayanlar Türkçe ve Edebiyat'ta konu elemeyecekler ama neye dikkat edecekler? Gelin en önemlilerinden bir tanesini söyleyelim. Paragraf rutinlerinizi mutlaka ama mutlaka 2 katına, hatta belki daha fazla çıkarmanızda fayda var. Hocam bunun mantığı nedir? Bakın arkadaşlar çok basit. Şimdi bir adam düşünelim, bir öğrenci düşünelim. Eylül'de başladı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Hadi ocağı saymıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Tam 4 aydır bu adam günde 30 soru çözüyor. Yani şurada 30 günümüz var. Her birinde ortalama 30 gün desek hocam. <sighs> İnanılmaz. 1200 soru, 1200 soru, 1200 soru diye gidiyor adam. Yani hocam neyi konuşuyoruz? Ya konuştuğumuz şey şu. Ortalama 1000 soru diyelim her aya. 1, 2, 3, 4. 4000 soru. Şimdi 4000 soru çözen bir öğrenci var paragraftan. 4000 soru demek ortalama yani rahat 7-8 kitap demek piyasada. 700-800 soru ortalama bir kitapta düşünsek, 1000 soru bile düşünsen en az 4-5 kitap yapar. Yani yanında arkanda hocam 4-5 kitap paragrafta bitirmek ki müthiş bir şeydir. Bir öğrenci var, onu yapmış bir öğrenci var ve sen sıfırdan başlayacaksın. Belli bir ayara gelmeniz için arkadaşlar dikkat. Paragraf rutininizi belki 2 değil 3 katına bile çıkarmanız gerekebilir. Yani paragraf rutinlerinizi artırırsanız en azından sıfırdan başlayacaklar. Arkadan gelen öğrencileri, daha doğrusu çoktan başlamış, hatta doğru söylemek gerekirse senden çok çok ileride olan bir öğrenciyi yakalaman için paragrafta bunu yapman lazım. E zaten 30 soru paragraf dedik. E 40 soru var Türkçe'de. Yani bir anlamda %90'lık kısmı halletmiş olacaksın ortalama 2-3 katına günlük rutinlerinizi çıkararak. Ne olur bu? Günde 70 soru olur, 80 soru olur, zaman zaman 50 soruya inersin falan. Ama bu 20-30 bandından kesinlikle uzaklaşman lazım. Sıfırdan başlayacaklar. Hatta bunu şöyle de algılayabilirsiniz. Yani sıfırdan başlama vurgusunu çok fazla yapıyoruz ama hocam ben zayıfım ya diyenler de aslında aynı kefeye konulmalı. Yani ben zayıfım hocam, netlerim çok iyi gitmiyor, netlerim yerlerde, onları yükseltmem lazım diyenler de kesinlikle bunları yapmalılar. Paragraf rutinini 2'ye 3'e katlamak inanılmaz ilaçtır. İlk aşamalarda bunaltır, lanet olsun dedirtir. İlk aşamalarda sıkar ama en fazla 1-2 ay sonrasında baya baya fulluyor olduğunuzu görürsünüz. Bu çok çok önemli. Başka ne var hocam? Konu okumalarını mutlaka ama mutlaka sıklaştırmalısınız arkadaşlar. Konu okumalarını sıklaştırmak gerek. En önemli parolalardan bir tanesi bu. Konu okumasından kastınız nedir? Ha bu bir video izlemek olabilir. Elinizde kitap vardır yoktur, video izlemek olabilir belki ama kitabınızdan şöyle yaslandınız arkanıza arkadaşlar. Oh, mis gibi konu okuması yapıyorsunuz ya da video notlarını çıkardın, notlardan gidiyorsun falan. Bir şekilde elinizdeki notlardan sık sık konu okuması yapmalısınız. Bakın konu okuması yapınız derken sıklaştırmaya vurgu yapmak istiyoruz. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Yani mümkün mertebe şu ana kadar yaptıklarınızı yine 2'ye 3'e katlamaktan bahsediyoruz. Ne için? Tabii ki özellikle sözel dersler için.
<coughs> Sayısal derslerde zaten belli konu elemelerini yaptın. Matematikte şu şu konuyu hocam ben hiç yapamıyorum. Kalan zamanda uğraşamam, artık onları çıkardım. Yapabildiklerimde uzmanlaşmalıyım ya da yapabilme ihtimalim olanlar var, yapma ihtimalim olanlar. Onlara yükleneceğim. Ha, tamam, bunlara mantıklı diyebiliriz. Bunların üzerine gidilebilir. Konu okuması derken sözelde evet okuma gibi algılanmalı, video izleme gibi algılanmalı. Matematikte ise o konu çalışmalarını buraya çok rahat katabilirsiniz. Ve daha da önemlisi arkadaşlar, günlük plan yapmadan asla çalışmamalısınız. Bakın ne olursa olsun, özellikle sıfırdan başlayacaklar, yeni başlayacak olanların düzensiz çalışma lüksleri yok. Hani Eylül'de başlayan adamı anlarım. Çok erken başlar, sağlam başlar, Eylül, Ekim çok saygı duyarım. Yani günlük belli rutinlerle ya da kafasına göre ya bugün şu şunlara çalışayım, şuna şuna çalışayım gibi yazılı olmasa bile herhangi bir planla bile çok rahat alıp yürüyebilir. Çünkü zamanında başlamış. Ama yeni yeni başlayacaklar için, yani artık ikinci dönem dediğimiz bir anlamda Ocak ayı itibariyle başlayacaklar için günlük plan şart arkadaşlar. Bugün itibariyle şu yapılmalı. Bir kağıdı aldınız, A4'ü aldınız, kocaman bir Türkçe yazdınız. Dediniz ki şu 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 konulara bakacağım bugün. Altına kocaman bir matematik, şu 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 konular. Bitti. Ben bugün bu iki dersten şunlara bakacağım. Yarın işte Türkçe, fizik, matematik. Yani Türkçe matematiği mutlaka temele koyun arkadaşlar. Sınav kazandıran iki ders diye boşa söylemiyoruz. Aman dikkat, Türkçe ve matematik kesinlikle temele konulmalı. Türkçeden bir iki konu, matematikten bir iki konu başlangıç gibi adeta algılanmalı. Sonrasında diğer derslerden eklemeler yaparak yürümelisiniz. Bu ikisi mutlaka temelde olmalı. Çünkü bu ikisinde yapacağınız olası bir hata aman dikkat TYT'de özellikle büyük sıkıntılar yaratabilir. O yüzden aman cebe mutlaka bunları koyarak hareket edelim. Günlük programımızda mutlaka bu iki ders kesinlikle ama kesinlikle olsun. Zaten Türkçeyi bir anlamda paragraf rutiniyle ister istemez temele koyuyoruz değil mi? Paragraf rutini mutlaka devam ediyor. Edebiyat noktasında da arkadaşlar giren kitle sayısı tabii çok aman aman yüksek değil edebiyatta ama yine de eşit ağırlıklar içerisinde, sözeller içerisinde arkadaşlar edebiyat olmazsa olmaz biliyorsunuz. Onlar için de mümkün mertebe günlük plan şöyle yapılmalı. Ya ben bugün şu şu yazar esere çalışacağım. Bu bu yazar esere çalışacağım. Yani siz günlük zaten 54. gün, 55. gün kamp devam ediyor, 65 günde AYT Edebiyat kampı. En baştan alabilirsin, günde 3-4 videoyla çok güzel bir tekrar olur. Hem benimle devam edersin hem de arkadan 3'er 4'er videoyla güzel bir tekrar yaparak gidersin. İnanılmaz olur, tadından yenmez. Edebiyatta ne kadar çok görürseniz, duyarsanız, yazarsanız o kadar çok başarılı olursunuz. Bu hep böyle arkadaşlar. Yazmadan gerçek anlamda akıla kalması güç, en azından edebiyat için vurguluyoruz. Onun dışında günlük plan yapmadan asla çalışmamalıyı şöyle güçlendirebiliriz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş uyku saatlerinde düşmeler değil mi? İster istemez o stresin, heyecanın, endişenin verdiği çalışmalara yüklenmelerle birlikte sıfırdan başlayacak bir kişinin böyle 7 saatlik falan bir uyku sonrası artık ciddi anlamda sabah böyle 7.30, 8, 9 neyse hazırlanmalı. Dinç kafa, sınav saatinde artık çatır çatır çalışan bir kafayla masanın başına oturması şart hocam. Artık masanın başına oturdu. Şu şu dersler var. Ben bunlara biraz biraz da olsa bakacağım. Hiçbir derse tam bir gün ayırmayın. Hiçbir derse tam bir hafta ayırmayın. Genelde şu hatalar yapılıyor. Hocam ben bu hafta Türkçe haftası ilan ettim diyor. Tamam, güzel.
Ekstra çalışıyorsan güzel ama sadece Türkçe, sadece edebiyat, sadece matematik, dersler önemli. Her ders önemli ama sadece fizik, sadece kimya, hayır. Hocam bu hafta Türkçe haftası, tamam yani vallahi hocam sabah kalkıyorum 3-5 saat Türkçe'de şu konu, şu şu testler, bu bu anlatımlar, tamam bitti. Yarın yine aynısı veya bir farklı konu ama yine Türkçe. Sonra yine Türkçe, yine Türkçe. Bir hafta sonra bir bakıyorsun matematikte en iyi bildiği konu gitmiş. Bir bakıyorsun alakası bir şekilde biyolojide çok iyi olduğu, çatır çatır yaptığı konu unutulmuş. Neden hocam? Mantığı şu. Bir hafta Türkçe ayıran öğrenci bir süre sonra bir hafta matematiğe ayıracak. Bir hafta fiziğe ayıracak. Biyoloji nerede? Yok. Ya da bir hafta tarih, bir hafta bilmem ne. Bir hafta kimya nerede? Yok. Ya da bir hafta Türkçe, bir hafta matematik. Yani kısacası haftalık ders ayrımları yaptığınız zaman evet konular çok hızlı biter, çok erken biter. Ama Türkçeyi bitirdim dediğin zaman diğer derslerde aksamalar görürsün. Matematiği hallettim hocam bitti dediğin zaman diğer derslerde mutlaka aksamalar görürsün. O yüzden herhangi bir derse ciddi yüklenmekten bahsetmiyorum. Hepsine tadımlık. Hepsine tadımlık bakmanızda günlük ortalama 3 derste çalışmanız inanılmaz fayda sağlar. 2-3 aralığında derse gitmeniz inanılmaz fayda sağlar. Bu şununla alakalı bir durum. Çalışacağınız konunun kapsamı azdır. Günde 3 ders hiç fena olmaz. Çalışacağınız konunun kapsamı geniştir, bitecek gibi değildir. 1-2 güne yayacaksındır. Günlük 2-2 dersle gitmende büyük fayda var. Yani günlük plan yapmaktan kastım bu. İlla böyle saat 8.30'da şu yapılacak, 8.45 ara, 8.55 dediğin zaman olmuyor, ben sana söyleyeyim. Ne zaman ki böyle saat belirtin, ne zaman ki ben şu saatte kalkacağım, şunu yapacağım dedim, mutlaka bir aksilik, mutlaka bir engel. Ve genelde şu olur, tam 7'de başlayacaksındır mesela, bir kalkarsın 9-2 saat gitmiş. Neyse ya bugün de böyle başlayayım dersin. Ertesi gün bir daha bir daha derken bir bakıyorsun günlük 2 saatten 15-20 saat bomboş çöp. Ve daha önemlisi ya psikolojik olarak diyorsun ki ben yapamıyorum hocam, programa uyamıyorum. Hayır, sen yanlış program yapıyorsun. Sen kendine göre program yapmıyorsun. Kazanmış birine hedef almışsın. Diyorsun ki ya hocam bu bu kadar çalışmış ama senin yapın buna uygun değil. Belki daha fazla çalışman lazım. Belki de daha az. Değil mi? Daha iyisin belki. Bilmiyoruz ki. Sınav sonucuna göre hareket ediyoruz. Kaç net yapmış işte 39'a 1 tamam. Ne derse yapacağım. Hayır. Herkesin çalışma sistemi farklı. Değil mi? Her yılın, her öğrencinin kendi içinde bir dinamiği var. Doğal olarak kendini tanımanda fayda var. Ben ne kadar çalışabilirim? Ben hangi programa uyabilirim? Bakın günlük plan o kadar önemli ki. Bazen şu bile yeterli olur. Kalkarsın. Şu şu ders, bu bu ders, şundan da şuna çalışacağım, tamam. Demem bile bazen günün tamamını planlaman için yeterli olur. Bazıları da böyle saati saatine yazar, günü gününe, ama o bir hafta gider, iki hafta gider, bak ekran bile izin vermiyor. Bir hafta gider, iki hafta gider, üç hafta gider, sonra bir bakarsın ki saatler kaymaya başlamış. 7'de kalkacağın yerde 11-12'ye bağlamışsın. İşte akşam 1'de yatarım, gece 1'de yatarım falan diyorsun. Bakıyorsun 10-11'de falan uyku bastırıyor falan. Çünkü bir düzensizlik hakim. Geç kalkıyorsun, uyku tekrar bastırıyor. Senden ricam lütfen, ben ne kadar çalışabilirim? Nasıl bir programa çalışabilirim? Saatli program mı yapmalıyım? Bence hayır, bence hayır. Yoksa ders ders mi gitmeli? Ya bugün şu şu dersten şu şu konular bitti.
Gün içerisinde çalışılacak. Bu konular bitecek. Şu kadar soru en azından 3-5 test soru sayısı olmasa da çözülecek gibi giderseniz inanılmaz fayda sağlar. Sıfırdan başlayacaklar. Bunlara mutlaka uymalılar. Aynı zamanda dediğim gibi tüm bu bahsettiklerim sıfırdan başlayacakların yanı sıra çok zayıfım hocam ben yani bir türlü toparlayamıyorum diyenler için de çok çok geçerli şeyler. Cebinizde mutlaka kalsın arkadaşlar ama tekrar ediyorum. Önce lütfen ben ne kadar çalışabilirim? Bendeki potansiyel ne? Onu kesinlikle artık keşfetmeli. Ona göre bir program yapmalı. Ona göre çalışmalı. O zaman yarın görüşeceğiz. Soru tahmin serisinde yarın paragraf gelsin, olur mu? Hadi bugün rehberlik olmuş olsun. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.